El Clasico'dan herkese merhaba değerli futbol severler. İspanya Süper Kupa yarı final mücadelesinde Barcelona ile Real Madrid karşı karşıya geliyor. İspanya Süper Kupa yarı finalinde El Clasico heyecanı başladı. Modric. Hırvat Yıldız bir sezonda Real Madrid'le sözleşme imzaladı. Real Madrid'in son yıllardaki en önemli oyuncularından biri 36 yaşındaki Hırvat Luka Modric. Şimdi Vinicius Junior. Onun pası, şut geldi Asensio'dan. Top dışarı çıkıyor. Modric. Onun pası savunmanın arkasına doğru. Vinicius Junior gidiyor. Vinicius Junior vuruyor. Kaleci Ter Stegen. Alba ceza alanı havalandırıyor. Kaleci Courtois. Eliyle kurdu oyunu. Benzema bıraktı. Vinicius Junior'la kontratağa çıkıyor şimdi Real Madrid. Vinicius Junior. Onun pası ceza alanı Asensio. Sol ayak vuruyor. Top az farkla dışarı çıkıyor. Real Madrid için çok etkili bir atak. David Alaba'nın sakatlığı sebebiyle bu karşılaşmada forma giyemediğini söyleyelim. Aslında oynaması muhtemel görünüyordu ama riske edilmedi değerli izleyenler. Vinicius Junior ceza alanı, Vinicius Junior topu ağlara gönderiyor. Real Madrid 1-0 öne geçiyor El Clasico'da. Karim Benzema, Vinicius Junior işbirliği devam ediyor. Real Madrid 1-0 önde Barcelona karşısında. Dembele. Onun ortası, kafa vuruşu Luuk de Jong'dan, kaleci Courtois. Real Betis altyapısından Barcelona altyapısına gelmişti. O da bu sezon A takıma yükseldi Gavi. Frenkie de Jong. Dembele. Dembele Carvajal karşısında, Dembele kale sahasına ve top ağlara gidiyor. Luuk de Jong. Durum 1-1 oluyor. Barcelona El Clasico'da skora dengeyi getiriyor. Luuk de Jong. Barcelona beraberlik golünü buluyor Real Madrid karşısında. El Clasico'da 1-1'lik eşitlik var. Pedri. Pedri'nin şutu yandan dışarıya. Pedri. Dani Alves ortaya döndü. Luuk de Jong geriye bıraktı. Şimdi Gavi soldaki boş alana. Ousmane Dembele. Alba bindirmeyi yapıyor. Dembele ile geliyor Barcelona. Dembele. Son bir hamle. Top dışarıda. Sergio Busquets havalandırdı ceza sahasına doğru. Carvajal döndü top. Dembele. Top dışarıda. Barcelona'dan bir atakta bir gol pozisyonu da Dembele yine kaleyi tutturamıyor.
Şimdi yerden pas. Karim Benzema. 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 Benzema! Top direkten dönüyor. Karim Benzema vurdu. Top direkten geri geldi. Toni Kroos. Ferland Mendy, Dani Alves karşısında. Mendy çalımını attı. Mendy, Mendy yerden pası. Karim Benzema! Kaleci Ter Stegen. Şimdi Dani Carvajal sert kesti. Benzema ve gol! Benzema ve gol! Benzema! Real Madrid 2-1 önde. Karim Benzema. Dembele, Rodrigo karşısında. Dembele. Dembele onun pası ceza alanı Pedri ortaya çeviriyor. Son hamle geliyor. Müthiş bir pozisyon Barcelona'dan. Alba onun ortası, kafa vuruşu ve gol! Ansu Fati! El Clasico'da gol düellosu devam ediyor. Bu kez Ansu Fati sahnede 2-2. Şimdi ceza alanı karşı karşıya pozisyon, Dembele yerde. Savunmanın hamlesi. Baskı var. Mendy. Mendy neler yaptı öyle kendi ceza sahası içinde. Mendy kaybetmedi topu. Araujo. Ve son düdük geliyor değerli izleyenler. 90 dakika 2-2'lik eşitlikle sonuçlanıyor. 30 dakikalık uzatma bölümü bizleri bekliyor. El Clasico'da uzatma bölümü başladı. Dembele. Ortası uzak noktaya doğru, kafa vuruşu, top dışarı çıkıyor. Dembele sol kanatta. Dembele içeri sokuldu yine. Dembele, Lucas Vazquez çok soğukkanlı. Casemiro. Casemiro kurtardı topu, sağda boşluk var. Casemiro. Casemiro az adamla yakalandı Barcelona savunması. Rodrigo ceza alanında. Rodrigo çevirdi. Sonrasında gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Real Madrid bir kez daha önde. Real Madrid bir kez daha önde. Valverde. Az adamla yakalandı Barcelona savunması. Real Madrid üçüncü kez öne geçiyor Barcelona karşısında. Harika bir maç oluyor değerli izleyenler Suudi Arabistan'da. Nico Gonzalez. Busquets. Şut pozisyonu. Şutunu gönderdi. Kaleciden döndü. Dembele. Dembele sol çapraz. Courtois. Araujo. Casemiro karşıladı. Ezabde. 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 Yandan dışarıya. Ousmane Dembele. Dembele'nin ortası uzak noktaya. Kafa vuruşu, bir röveşata ve son anda Toni Kroos karşısında. Kroos kazandı. Busquets. Kroos yerde. Avantajı bıraktı maçın hakemi. Benzema önünde bir boşluk var. Benzema gidiyor. Benzema çekti. Ceza alanına bıraktı. Ve top dışarı çıktı. Rodrigo zor olanı yaptı. En zor olanı yaptı Rodrigo.
Son düdük. İspanya Süper Kupa'da ilk finalist Real Madrid oluyor.